Merhaba arkadaşlar. Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere bu güzel renklerimle bir model yapacağım. Model bu. Şimdi kök yeşilini size yapayım. İki tane yapmışım. Bir iki tane daha yapayım. Model de bu. Biberli model. bir, iki, üç, dört, beş pırpır burada oluyor arkadaşlar. Bunu tamamlayayım. Bir tane eksik. Arası altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafada oluyor bir tanesi. iki, üç, dört, beş, altı. Ara böyle arkadaşlar, düz. altı yapacağın altının içinde beş pırpır. Bir pırpır, iki, üç, dört, beş. Şimdi yine arası beş, altıncı da bir pırpır yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci de yine pırpır.
İki pırpır, üç pırpır, dört pırpır, beş pırpır. Yeter arkadaşlar. Aynı böyle. Değişen bir şey yok. Kesin. Baştaki o yaprakları yapayım. Biber de diyorlar, yaprak diyorlar. Kim ne derse bunlara. Yaprak gibi de duruyor. Aslında ismi yaprak. Böyle başını kestim mi de biber gibi duruyorlar. Küçük bir pırpır. Başa geç. Yine aşağı in. Yine başa geç. Yine in pırpırın içine, yuvaya. Yine başa geç. Yine in yuvaya. Yine başa geç. Bu sefer bitti bu sonuncu. Böyle kesin arkadaşlar. Öbürünü yapayım. bir, iki, üç, beş taneler üçüncü de yapayım. Ortadakinde. Bir pırpır. Bunu kesin. Takılıyor. Pır, pırpırın başına geç. Aşağı in. Yine başa geç. Yine aşağı in.
Aşağı in. Başa geç. Aşağı in. Başa geç. Bitti. İki kere dolan. Böyle güzel çek. Düğüm olmadan. Arkadaşlar böyle iki tane yaptım. Bunlar da eskisi. Güzel oldu. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun.